Ne yapıyorsunuz? Ben geldim tekrardan. Tez işleriyle bir yandan uğraşıyorum hala biliyorsunuz. Bir yandan sırt ağrılarım, bir yandan AGS. Evet, AGS çalışmaya devam ediyorum. Bunları falan konuşacağız şimdi. Birazcık neler yaptım, nerelerdeyim, onlara bakacağız. Tırnaklarıma bakmayın. <laughs> Onlara bayağıdır vakit ayıramadım. Şimdi tezim bitmek üzere inşallah. Hocama attım. Dönüt bekliyorum. En kısa zamanda dönerse ve dönütünde çok fazla bir şey istemezse <laughs> İnşallah bitecek. Ve tekrardan şey başladım. Fizik tedaviye başladım. Hani bu ilk ağrım çok olduğunda 3 ay sonra falan vermişti ya. İşte 3 ay geçti. Devletteki yani fizik tedavi başladı bugün. İlkine gittim. Çok kalabalıktı. Ve devlette sadece elektrik veriyorlar. Bilmiyorum. İnşallah düzelecek. Büyük ihtimal tekrar kötü olmamın nedeni de Ankara'ya gittim. Instagram'dan takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Bu tezi son kez toparlamak için Merve ile beraber kamp gibi yapalım dedik. 2-3 saat boyunca böyle oturduğum için bilgisayarın başında. Bilgisayarın tabletin başında oradan yazıyorum. Neyse. Ve sırtım o zamana kadar iyi olduğu için büyük ihtimalle fark etmedim herhangi bir şey. Yani bu kadar etkileyeceğini düşünmedim. Ama döndüğümde etkilemişti. Sonra hem Ankara'ya git gel yol yaptım. Sonra 2 kere daha Ankara'ya git gel yaptım. Çok kısa süreler içerisinde günübirlik git gel yaptım. Gittim 2 saat sonra geri döndüm gibi durumlar oldu. Ve orada arabada hani uyuyayım derken yine boynum büyük ihtimalle sıkıntılı bir pozisyon soktum ve çok uykum olduğu için de onu engelleyemedim. Ve ağrım tekrardan arttı. Tam vaktinde fizik tedavim başladı. Ona başladım. 10 gün gidecekmişim. Halletmeye çalışıyorum. Şu anda bile yanlış oturuyorum aslında da. Duramıyorum yani. Sizle konuşurken özellikle. Gelelim AGS'ye. AGS çalışmaya devam ediyorum. Çünkü zaten dersleri aldım, para ödedim. Yani en azından bir gireyim diyorum. Belki rahat rahat girdiğim için bir bakmışsınız derece yapmışım. Nasip olur mu? Belli olmaz. Ama tabii sadece artık bu AGS bel bağlamak olmuyor. Zaten yüksek lisanstan bir şey olmuyor. Olmadı yani. Olsaydı süreç içerisinde araştırma görevliliği olurdu. Ama puanlar çok yüksek ve biliyorsunuz her yerde olduğu gibi buralarda çok fazla torpil dönüyor ve zaten sıralamaya bile giremiyorum hani ben. Olmadı. Çok yüksek bizimkilerin puanları. Kafayı kırmışlar. AGS çok zora girdi. Bir şeyin değiştiği yok. Kimsenin bizi taktığı yok. Yürüyüşler yapıldı. Yapılmaya devam ediyor. Bildiğim kadarıyla bu pazar da yapılacak. Tekrar Ankara'da. Bir tanesine ben de gittim.
Bir şey demiyorum. Biliyorsun, anlıyorsunuz artık. Gözlerimden anladığınızı düşünüyorum. Yine de savaşmaya devam ama sadece buna bel bağlayamayız. Çünkü yani kolay değil. Derece yapmak gerekiyor artık, zorunlu. O da kolay değil. Bir de birazcık da gerçekçi olmak lazım. Bunu söylemekten çekinmemek lazım yani. Geçen sene de çalıştığımda nerede olduğum belli. Yapamayacağım bir şey değil ama işte süreç içerisinde çok doğru düzgün sistemli çalışmak falan gerekiyor. Benim tez sürecim girdi. Bilemiyorum. Yine aksayan durumlar var. Ama genel olarak nerede kaldım, neredeyim onu söyleyeceğim. Türkçe matematik duruyor tamamen. Onu çünkü bir ara her gün yapıyordum biliyorsunuz. Her gün soru çözüyordum. O kaldı. Ne zaman döneceğim Allah bilir. Orasını bilmiyorum. Tarihten Ramazan Hoca'nın eski uzun videolarından Osmanlı duraklamadan Çağdaş'a kadar izleyip bitirmiştim. Sorularını da çözüyordum. Sonra Ramazan Hoca yeni video atmaya başladı. Oradan da önceki kısmı izledim. Orayı bitirdim. Ama henüz sorularını çözmedim oranın. Çağdaş kaldı sadece. Çağdaş'ta uzun videolarını izlemek istemiyorum. Ramazan Hoca attıkça tekrar olur. Çağdaş'ta zaten çalışırım. Hani zaten 10 soru olduğu için diye düşünüyorum. Asıl önemli olan karıştırdığım ve önemli olan kısmı uzun uzun izleyip sorularını çözmüştüm. Tabii tekrar kaldı. Çünkü ortalık karıştıkça benim dengem bozuluyor. Coğrafyaya yeni başladım. 21 mi 23 günlük mü bir kamp gibi Bayram Hoca ayarlamıştı. Evet, 21 günde. Bugün 4. günüm. Onları izliyorum. Soru henüz çözmedim. Bugün aslında çözmem gerekiyor coğrafyadan. Zaten daha yeni coğrafya konum kısmı bitti. Ne var başka? Ha, eğitim bitirdim. Eğitim Fatih Genç'ten dinledim. Neden diye soracak olursanız herhangi bir nedeni yok. Ayrıntılı çalışmanın çok mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Çoğu kişi Zeynep Hoca'dan dinliyor diye biliyorum. O biraz daha ayrıntı anlatıyor falan. Zeynep Hoca'yı seviyorum. Ama ders anlatımını sevmiyorum. Bana hiç uygun değil. Çok uzun. Ve bana sadece ders anlatılması lazım. Hemen kopuyorum. Zeynep Hoca da biraz hani şakalı, komiklikli falan böyle bir şeyler yaptığı için baktım videolarına çünkü. Önceden de eğitimle ilgili de izlemişliğim vardı. O yüzden hiç bakmadım. Bir de eğitimden kitap okumuştum biliyorsunuz önceki aylarda. Ben bir tane açık öğretim kitabı okumuştum. Gerçekten zor değil. Önemli olan soruları görmek. Soru daha hiç çözmedim. Önemli olan sorularını görmek. Konular zaten psikolojik falan kısmını komple atladım alanda gördüğüm için. Fatih Hoca'nın anlattığı kısmı. Öteki kısımları izledim. Fatih Hoca'nın anlatmadığı, yani o oynatma listesinde başka bir hocanın anlattığı 4-5 video var. Orası daha yüklenmemişti en son hala. Oradan bir 4-5 videom kaldı. Konu olarak bitirdim. Tamamen soru soru gitmem gerekiyor. Ne kaldı? Mevzuat var. 1739'u bitirdim. Konu dinlemeye bitirdim. Soru daha çözmedim.
Sorular, dert. 222'yi sanırım bugün bitirmem gerekiyor. Saat gece 12.30, bilmiyorum bitirebilirsem. Bitirmem gerekiyor. Sonra işte öğretmenlik meslek kanunu var. Sonra anayasaya geçecek zaten. Bunu da Erdal Kesekler'den dinliyorum. Bu da zor değil. Zaten çok belli başlı birkaç hani böyle dikkat etmeniz gereken yerler var. Bu işte nasıl diyeyim, işte bu yönetmelikle, bu Cumhurbaşkanlığı, bu Milli Eğitim bakıyor. Belli yaş aralıkları var. İşte mesela ilk öğretim için 6-14, işte bilmem 31 Aralık'ta 72 ayını tamamlamış olması lazım başlaması gibi falan böyle şeyler var. Onlar önemli olanlar. Onun dışındakiler zaten hepimizin bildiği şeyler. Kaldı mı başka bir şey? Alanda canlı derslerden gerideyim. Sanırım Fatih Hoca bitirmek üzere. Ama ben canlı derslerden gerideyim. Onlara yetişmeye çalışıyorum. Yine hala daha teze baktığım için bugün hocalara attım tezimin son haline. Onlar dönüt yapana kadar tezi kenara koyup sadece bunlara odaklanacağım. Bu şekilde. Yani ilerlemem bu şekilde. Çok geride değilim. Aslında zaten coğrafya mevzuatta tam planladığım gibiyim. Yine tarih, yani diğer tüm dersler öyle. Alandan, canlı derslerden gerideyim. Bir de Türkçe matematik çözmüyorum. Öyle çok da geride olduğunu düşünmüyorum yani. Siz ne yapıyorsunuz? Devam ediyorsunuz? Bıraktınız mı? Instagram'dan sordum. Normalde bırakma oranı çok daha fazla çıktı. Hep her kötü haberde mutlaka devam edeceğim çıkıyordu ama bu en son bir yordu hepimizi. Devam ediyorum. Spora devam ediyorum. Aynı zamanda mecburum çünkü. Zaten böyle çok haldır uldur spor, kilo vereceğim, işte şurama çalışıyorum, burama çalışıyorum. Odaklı bir spor değil. Sadece hareket edeyim hafta içerisinde. 3 gün sadece bir hareket edeyim. Çünkü evden dışarı çıkmadığım için çıkmak da çok istemiyorum açıkçası. Anksiyeteler bilmem neler falan. Orada önemli olan ben olabildiğince sırt, kol ağırlıkla çalışıp grupla pilates zaten öyle çok da zor değil. Sadece vücudum birazcık hareket etmiş oluyor. Bu hareket bana yeterli de değil. Değil. Ama en azından etmiş oluyorum gibi düşünebiliriz. Bu şekilde. Şimdi ne yapacağım? Şimdi büyük ihtimalle mevzuattan dün bir tane video yarım bıraktım. Onu dinleyeceğim. Bugünkü videoyu da dinlerim. Yani mevzuatla başlayacağım. Sonra coğrafyaya geçeceğim. Coğrafyadan soru çözeceğim. Mevzuattan da sadece konu anlatımı kitabının içerisindeki soruları çözdüm. Alana bakabilirim. Bu şekilde ilerleyeceğim. Özleştik. Video soruyorsunuz. O kadar kafam dağınık ki. Yani böyle farkında mısınız bilmiyorum ama enerjim çekilmiş gibi. Ne yapacağız bilmiyorum. En azından böyle sanki birlikte olmak iyi geliyor ya, böyle sohbet etmek sizinle. Hoşuma gidiyor, ne yalan söyleyeyim. Havalar da birazcık daha ısınınca, ki önümüzdeki günlerde artık ısınacak sanırım. Şöyle beraber dışarı falan çıkalım diyorum. Ama dışarı derken kafeye mafeye değil. Ay tırnağım. Şöyle gidelim çayır çimene yatalım. Vallahi. Bilmiyorum, belki dışarıda muhabbet edelim. <laughs> Ama ben bulabilir miyim burada rahat takılabileceğim yeşil alan bilmiyorum ama. Saçım da uzadı bakın.
Ama çok uzamamış gibi ama eski fotoğraflara bakınca uzamış gibi. Ben zaten bu saçımı neden kestirdiysem, hı? Neden kestirdim saçımı? Bir anda çok tersime geldi, gittim <laughs> kestirdim. Tersime gelmemesi gerekiyor bir şeylerin, yoksa tık tık. Merve hala tezle ilgili bir şeyler yazıyor. Ona bakacağım. Sonra ders. Merve diyorum ki beni bırak artık, hocaya attım. Değişiklikleri hoca cevap verdikten sonra yapacağım diyorum. Beni bırakmıyor. Onu da yapmamız lazım. Bunu da yapmamız lazım. Bunu da yapmamız. Kanka tamam ama şimdi değil. Benim mevzuat çalışmam <laughs> lazım. Sırtım ağrıyor çok kötü. Mevzuat bitti, coğrafya bitti. Ne var? Tarih. <laughs> Tarih tekrar yapıp soru çözmem lazım. Bir de alandan soru çözmem lazım. Saat 3'ü 20 geçiyor. Gün içinde de uyudum aslında ama birazcık böyle canım sıkıldı gibi ve böyle birazcık karnım kazanıyor gibi ve sırtım ağrıyor. Bir uzun mola. Ay çok kötü sırtım ağrıyor. Bitirmedim dersleri.
Burada mıydı ya? Bunun üstünde miydi? Ne gülüm ben bakayım. Altına kağıt koydum.
Çok sıcak. Yine geldik, buradayız efendim. Şunları kısalım biraz. Fizik tedaviden geldim. İnanılmaz terledim ama inanılmaz. Elektrik veriyorlar. Bir yandan sırtınıza sıcak havlu koyuyorlar ve çok kötüydü. Neyse geldim. Yemek yiyeceğim. Kahvaltı yapacağım. Saat kaç bilmiyorum. Şu an televizyon mu? <laughs> Telefondan bakamıyorum video çektiğim için. Saatim de yok. 3'e falan geliyor olması lazım. Kahvaltı yapacağım. Sonra ders çalışmam gerekiyor. İnşallah çalışırım. Yumurta şu anda haşlıyorum. Yumurtanın şöyle. Bakın yukarıda birazcık suyun üstünde boşluk kaldığı zaman ben çok bir an telaşlanıyorum. Neden? Çünkü şöyle gibi geliyor yani. Hepsi yumurtanın hepsi suyun içerisinde değilse sanki tam olarak pişmeyecekmiş gibi geliyor ve ben pişmiş yumurta yiyebilirim. Yani haşlanması zaten sıkıntı var. Çok böyle rahat yiyebildiğim bir şey değil. Mesela tuz olmadan asla yiyemem haşlanmış yumurtayı. Benim midem kalkıyor. Tuz onu bir rahatlatıyor. Sanki böyle bir kısmı pişmeyecekmiş gibi bir korku var içimde. Hiç denemedim öyle pişirmeyi. Şu anda öyle pişiyor. İnşallah pişer. Dün de uyudum. Saat 4 falan vurunca uyudum. Uzun molam, upuzun bir mola oldu ve uyudum. O yüzden bugün çok daha aktif, yoğun çalışmam gerekiyor. Hazır daha tezle ilgili hoca dönmediği için cümle kuramıyorum ha. Evde konuşmaya konuşmaya, sizle de konuşmayınca iyice mala bağladım. Ne diyordum? Unuttum ki onu da unuttum. Diyorum ki soru cevap mı yapsak? Ne soru cevap yapacağız? Bilmiyorum. Sorunuz varsa soru cevap yapalım. Instagram'dan sormuştum birazcık. Varsa sorunuz varsa bu videonun altına yazın. Biraz soru cevap yapabiliriz. Ya da belli bir konu üzerine de konuşabiliriz içinden. Çok soru cevaplık bir soru gelmezse o zaman soruların içerisindeki belli konuları uzun konuşabiliriz. Sohbet videosu gibi olabilir yani. Biraz dertleşmiş oluruz. Tek başıma hiç kafam gidik gidik. Yemeği bana kilitlediler. Bugün okula geç kalacağız. Okula geç kalacağız. Tavandaki ışık çok göz yorduğu için aspiratörün ışığını açtım. Olduğu kadar. Yemek yapacağım. Mercimek yemeği yapacağım. Hala daha mercimek yemeğini yıllardır hala daha internetten bakıp yapıyorum. Olsun. Beraber yemek yapalım. Benimle mercimek yemeği yapın. Arkadan ne oluyor ya sesi geliyor olabilir. Çünkü ne oluyor ya açık. Çünkü öyle ben ses olmadan bir iş yapamam. Aa, soğan doğramam lazım. Soğan. Bu aç olmuyor ya. Ben bu arada soğan doğramayı bilmiyorum ha. Yapamıyorum, beceremiyorum. Domates de, patates, bu küp küp doğrama var, ben onu yapamıyorum. Dinliyoruz ama yargılamıyoruz. İçim sıkıştı ay. Ağlamadım ha. Nasıl oldu? Manikür vaktim geldi gördüğünüz gibi. Geldi ama vaktim yok.
Tripod mu getirseydim ya? Böyle durunca da sırtım ağrıdı. Sanki normalde ağrımıyormuş gibi. Daruse, daruse, herhangi senette daruse. Gözüm yandı. Hıdrellez yaptınız mı dilekler? Ben yapmadım. <laughs> Yapmıyorum. İnanmıyorum artık. Geçen seneden sonra küstüm. Ama belki de benim için hayırlısı olan budur diye kendimi kandırmaya azıcık. Aa, yağ bitmiş. Bunu ben dolduramam. Dökülmesin. Yağ çok az. Ya da ben yapmayı bilmiyorum da olabilir. <laughs> Telefon çaldı da herhalde dolandırıcıydı. Biliyorsunuz bizim günlük rutin, tüm bilgilerimiz satıldığından beri. Ne yapalım, böyle bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu ders çalışma vloglarına geri mi dönelim dersiniz? Yoksa nasıl yapalım? Çünkü sizden de bırakanlar var. <laughs> İzleyecek misiniz? Bir de ben çok sistemde de çalışmadığım için ya da bir de artık birazcık daha işin şov kısmından geçip ben artık çalışayım ne olacaksa olsun bitsin hemen falan kafasına girdim ama başka ne videosu çekebilirim? Mesela günlük vlog çeksem, günlük hayatımda bir şey yapmıyorum. Nasıl yapacağız? İzler misiniz? Ne izlemek istersin? Sohbet edebiliriz. Çok güzel boş yaparım. <laughs> Varsa fikirleriniz yazın. Bugün arkadaşım çağırdı dışarı. Gelemem dedim. Gelemem. Tezim var, AGS'm var. İş bulmam gerek. Yemek yapmam gerek. Ev hanımlığı. Yavaş, yavaş. Abartma. Sakinleş. Su lazım olacak bana değil mi? Dur ay. Abartma. Allah Allah. Beraber yemek falan da yapalım isterdim. Daha doğrusu tatlı falan şekli şeyler. Ama mutfağın ışığı çok kötü. Benim ışık almaya param yok. Ne? Çünkü işsizim. Hadi be. Yeter ya. Adam olana çok güzel. Önce salça. Çok mu oldu ya? Ay yanacak, hiç yağ kalmadı. Aa. Aa, yanma yanma. Yanma dur. Ay. <laughs> Salçanın içinde soğan yaptım hep. Dur dur dur. Su dökeyim. Ha. Yeter mi? Yeter ya. Anam.
Çok güzel. Hiçbir fikrim yok vallahi. Ne yalan söyleyeyim. Yağ bitti. Sakat bir insanım ya. Beni bunlarla uğraştırıyorsun. Şimdi sıçtık. Neden? Çünkü bu yağ hiç açılmamış. Hazır mısınız? Beraber yağ açalım. En sevdiğim, en sevdiğim. Zaten sakatım. Oldu mu? Ha, aslında şimdi burası değil mi? <laughs> Unutmuşum.
Öyle baştan genel bir sohbet açalım.
Ne yapmak için buraya ilerliyoruz? Bir oturup bir tatlılarımızı yemek için mi?
Genel bir yürüyüş edelim mi bir yerde oturup?
Aynen, olur işte, böyle nehir kenarı olsun oturalım dedim de. Ben alakasız bir yere gidiyorum.
Şık şık şık. Vallahi açtım. Ya ben güçlü biriyim ha. Beni hafife almayın. Gençliğimde daha güçlüydüm. Şimdi biraz hamlamıştım. Sakatlandım yaşlılıktan biliyorsunuz. Şimdi tekrar toparlıyorum sporundan. <laughs> Hey, annem beni öldürecek. Anne vallahi ben yapmadım. Ya hepsi boşa gitti. Bu çok pahalı bir şey. Evet, pilav yapacağız ve şehriye tabii ki. Yalnız arpa şehriye kullanıyorum. Tel şehriyeyi hiç sevmem. Seveni de sevmem. Tel şehriyeyi sinsi insanlar sever. Yazdım bunu kenara. Siz de kullanıyorsanız çok özür dilerim. <laughs> Ama arpa şehriye varken tel nedir ya? En sevdiğim, en sevdiğim. Hele ki şehriye çorbası ama arpayla tel. Bu arada mercimek yemeği, bu yaptığım mercimek yemeği ve pirinç pilavı, bakın bulgur değil. Pirinç pilavı kombinasyonu dünyanın en güzel kombinasyonlarından bir tanesi. Bayılıyorum. Mercimek yemeğini sanırım böyle yemek olarak hiç yapmamış yerler var yani. Onu bir duymuştum. Hemen deniyorsunuz. Bu ikisi çok güzel. Patates kadar güzel olmasın ama çok güzel. Hadi yavrum. Yanmadan. Heyecanlıyım şu anda. Oh, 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 oh. Dur yanma. Bekle yavrum, abartma. Yeter. Şöyle. <laughs> Ama ben bunu toplamak istemiyorum. Normal olarak yani. Hem yemek yapıp hem bulaşık mı yıkayacağım? Dün gece zaten ben yaptım. Ben diyeyim ki ben dersten çok geri kaldım. Ders çalışmam gerekiyordu. O yüzden toplayamadım. Yemek yaparken çok vaktim gitti deyip bulaşığı başkasına gitti. <laughs> 2 saattir buradayım. Mercimek pişmedi. <coughs> Boğazımda kaldı. Ben gidiyorum odama. Ders çalışmam lazım. İnşallah o mercimeği orada unutmam. Hayırlısı diyorum açıkçası sadece. Unutursam yandık.
Uyumuşum. Benim bu uzun molaların hep saat kaç olursa olsun bir uykuya gidişi var. Farkında mısınız? Nasıl yapalım? <laughs> Yine dengeyi bozdum. Çok iyi. Ve arada bu arada uyandım yani. Ve kalkayım dedim ve kalkamadım. Çok iyi. Harika. Bayağı iyi. Gecenin bir yarısı. Uyanacağım. Uyandıktan sonra tarihi alan çalışmam gerekiyor herhalde. En son öyle hatırlıyorum. Kahvemi içerken <laughs> sohbet edelim azıcık. Ne oldu biliyor musunuz? Hocam mesaj atmış. Bu kadar hızlı dönmesini beklemiyordum bir. İkincisi yani şöyle 12, şu an saat 1 mi 2'ye mi geliyor öyle bir şey. Gecedeyiz bakın gördüğünüz gibi gecedeyiz ve mesaj atmış. 12 civarı, 12'ye doğru mesaj atmış. Ben de tam o ara uyandım ama mesajlara bakmamıştım. Susar mısınız? Gece gece mesaj atmış ama ben şimdi ona dönemem bence. Ayıp yani. Bu saatte ben ona yazmayayım. Zaten sanırım yarın 10'da ara demiş eğer şimdi bakamazsam. Şimdi ara demiş, şimdi müsait değilsen yarın sabah demiş 10. Şimdi ben uyanım. Uyandım artık. <laughs> Kaçta uyurum Allah bilir. 10'da hocayı aramam için sesimin düzelmesi lazım. <clears throat> Bunun için de 9'da uyanmam. Susar mısınız ya? 9'da uyanmam lazım. Nasıl olacak onu bilmiyorum. Bu konuda biraz sıkıntıya girdim. Riskli bir durum. Gördüğünüz gibi bizim dertler bitmiyor. Neyse. Yani birazcık gerildim böyle. Çok böyle bir şey istemez yani. Size şimdi telefondan çektiğim için keşke size <laughs> hocayı ararkenki halimi çekebilsem. Aynı zamanda büyük ihtimalle hani tabletin kamerası kötü falan ama oradan görüntü alayım diyeceğim ama büyük ihtimalle oradan da tezimi bir yandan açacağım için görüntü alamayacağım. Ama ne kadar telaşlı olduğumu <laughs> görmenizi isterim. Şimdi hafiften omuzlarım yine benim gerildi. O yüzden sıcak su torbası yapacağım. Dersin başına öyle geçeceğim yani. Hemen hemen geriliyorum. Hemen. Hemen cicik. <laughs> Bu da benim bir parçam gibi oldu. Hayat şaşırtır hep zaten. Yaşlandık ha.
En şu an yapmak istemediğim şey ne biliyor musunuz? Alan çalışmak. Çünkü mesleki rehberlikte kaldım ve kuramlar var ve hiç sevmiyorum. Hiç. Beynim almıyor. Ders uzun 2 saat ve hızlandırabileceğiniz tarzda bir ders değil. Fatih Hoca'nın dersi. Ve canlı derse yetişmem için şu anda benim izlemediğim 11 tane ders var. Ve bir an önce başlamam lazım ama mesleki rehberlik olduğu için sürekli erteliyorum. Ve Selim Hoca'nın videolarını da izlemedim. İster istemez alanda bayağı geri kalmışım. Diğer hiçbirinden bir sıkıntı yok. Diğer dersler çok okey ilerliyor ama alandan çok gerideyim. Ve bu fizik tedavi beni şu an biraz daha yoğun bir programa soktu. Uyku düzenim görüyorsunuz. Hava aydınlandı gördüğünüz gibi. Saat 6'ya geliyor. Şimdi uykum çok yok gibi ama birazcık da var gibi. Ben genelde de uyurum. Şimdi uyusam 3 saat uyusam 9'da uyanmam lazım ki 1 saat içinde kendime gelip 10'da hocayı arayayım. Sonra hocayla görüşmeye bağlı olarak 1-2 saat daha uyuyabilirim. Uyuyamam ki 1 saat. Yani uyursam 1 saat, uyuyamazsam 1 gibi hastane uyuyamam. Ay, içim daraldı. Evet, bir sonraki günden selamlar. Manikür yaptım. Oje sürmedim henüz daha. Çünkü hepsini aynı anda yapacak vakit bulamıyorum. Bugün yine sabah hocamla konuştum. Düzeltme verdi birazcık. Bazı yerleri söylemeyeceğim dedi. Onları savunmada söyleyeceğim dedi. Hayırlısı diyorum. Bitsin de artık. Herhalde çok da büyük bir problem yaşamam. Bilmiyorum, neyse. Tezle ilgili video çek diyorsunuz. Bunu şeye saklıyorum. Savunmamı yapmama saklıyorum. En önemli kısım bence orası zaten. Onun dışındaki her şey psikolojiniz sağlıklıysa atlatabileceğiniz bir şey yok. Onun triklerini vereceğim. Ama bir bitsin. Ben bu mezuniyetimi bir alayım. Ondan sonra bununla ilgili video çekeceğim. Söz. Unutursam hatırlatın, tamam mı? Çekeceğim. Bugün daha fazla uzatmayacağım. Videoyu uzatmayacağım. Ders çalışırken falan çekmeyeceğim. Çünkü sabah kadar oturup ders çalışıyorum. Artık hani derste böyle sadece robot gibi çalıştığım için geçen seneki gibi böyle biraz daha hareketli ve muhabbet ederek yapamıyorum farkındaysanız. Çünkü sadece hadi bitsin gideyim, bitsin gideyim falan döndüm. O yüzden çekmeyeceğim hiç boşuna. Videoyu şimdi burada kapatıyorum. Tüm bu edit uygulamalarının hepsini paralı yapmışlar.
Bir şekilde bu videoyu editleyip inşallah size ulaştıracağım. Konuşalım, hem konuşalım, hem dertleşelim. Hem dediğim gibi işte video ne yapabiliriz, sohbet etmek isterseniz belli bir konu olabilir. İşte yazabilirsiniz. Ya da soru cevap yapalım derseniz şöyle bir genel bir soru cevap yapabiliriz falan gibi şeyler var aklımda. Burayı devam ettirmek için. Çünkü bu ders işi zaten <laughs> bilemiyorum. Hiçbir şey olmasa bile sadece yazın, nasıl olduğunuzu yazın. Sadece bunu bile konuşsak birbirimizle böyle haberleştiğimizde iyi geldiğini biliyorum. Yani buraya başladığım ilk günden beri bize en iyi gelen şey bu iletişim sağlamak oldu. O yüzden bunu devam ettirelim lütfen. O yüzden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın ve bir sonraki videoda görüşürüz. En kısa zamanda umarım, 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 umuyorum, söz veriyorum. En kısa zamanda. <laughs> Görüşürüz.